Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve bugün gördüğünüz üzere Minecraft bir nokta dokuzun yani ilk çıkan snapshot'ın adı on beş W otuz bir A'nın tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Şöyle e, küçük bir tanıtım yapacağım. Neden küçük derseniz çünkü hani mesela bir sürü hani birkaç tane blok geldi ama mesela hani onların e, craftinglerini falan göstermeyeceğim. E, bütün bu bir nokta dokuzun bütün snapshotları boyunca arkadaşlar hepsini çekeceğim. Ve en son arkadaşlar tam bir nokta dokuz çıkınca craftingleriyle birlikte hepsini tekrardan göstereceğim arkadaşlar. Hani bu bütün snapshotları şimdi küçük küçük göstereceğim o yüzden. Neyse şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak gördüğünüz gibi zaten şu an iki tane şey görüyorsunuz. İyi ki dikkat çekenlerden iyi ki eminim ki bu kafadır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık e, oyuna Dragon Head eklendi. Yani ejder kafası, şöyle yere koyunca da şöyle bir görüntüsü var arkadaşlar. Yerde de çok güzel duruyor. Hani böyle evinizi süslemek için gerçekten çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Aynı zamanda bunu daha demin de gördüğünüz gibi kafanıza takabiliyorsunuz ve gerçekten muazzam abi. Bir de koşarken böyle ya da böyle uçarken falan ağzı falan hareket ediyor. Böyle çok hoş bir şey yani. İkinci olarak da arkadaşlar gördüğünüz şey burada Dime mesela iki tane şeyi ben birden taktım. Bakın. Gördüğünüz gibi ikisi birden var. Böyle hatta sağ klik yapınca böyle işe hareket yapıyor. Ben şimdi şunu çıkarayım da şöyle tam bir görün. Şöyle hareket yapıyor. Böyle biriyle vurabiliyorsunuz. F'ye basınca arkadaşlar e, şuradaki şeyle e, elinizdekini değiştiriyor. Mesela bunun çok işe yarayan iki tane şeyi var. Şöyle göstereyim ben size. Diyelim bow'unuzu aldınız, buraya koydunuz. Şurada işte böyle şeyiniz var. Böyle gidiyorsunuz, tamam mı? Böyle gidiyorsunuz işte F'ye bastınız, hop ateşlediniz, sonra hemen bunu aldınız, daldınız adama. Ya da en çok işe yarayan ikincisini göstermem gerekirse ki ben bunu daha çok sevdim. Hani ben madenci adam olduğum için daha da güzel bence. Şöyle göstereyim hemen ben size. Şunu aldınız, bir de şuradan torç alıyorsunuz. Diyelim torçlardan şöyle altmış dört, tabii şöyle altmış dört tanesini buraya koydunuz arkadaşlar. Şunu atalım. Şöyle. Bunu alıyoruz mesela buradan şöyle bir gidelim biraz. Şurası karanlık, tamam mı? Bak. Şöyleyim ya. Hop buraya koydum. Kazdım, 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 kazdım. Koydum, kazdım, kazdım. Hiç başka bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Çok güzel olmuş bence bu. Hani bayağı yardım sağlayacak. Aynı zamanda gördüğünüz gibi zaten şurada bir kalkan işareti var. Yani bu demek oluyor ki arkadaşlar oyuna bir nokta dokuzda kalkan eklenecek fakat daha eklenmedi. Ee, hani şu anki bu snapshot'ta gördüğünüz gibi shield yazıyorum. Daha eklenmedi. Ee, ama eklendiğinde yeni snapshot'larda eklenecek. O zaman onu da göstereceğim arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Evet arkadaşlar, bir diğer gelen e, bloklara gelirsek şöyle göstereyim ben size. Öncelikle şöyle Ne olduğu bilinme. Hani şöyle diyeyim, ne olduğunu tam ben biliyorum da. Şöyle hani şekli e, başka şeylere anımsatan, andıran e, garip bir şey geldi. Hatta şöyle yan koyunca daha da garip bir duruşu var. Hani gerçekten çok daha garip bir duruşu var. Anladınız siz. Ee, böyle bir blok daha eklendi. Bu blok peki ne işe yarıyor derseniz, şöyle time set on altı bin yaparsak gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bir ışık. Peki nasıl bir ışık? Bu arkadaşlar ee, şeylerde bulunuyor. Ha, birazdan göstereceğim. Ee, nedir o? End'lerde arkadaşlar, hani End biliyorsunuz, Ender, Ender Dragon'un olduğu yer var. Oralarda artık arkadaşlar dungeon'lar var, zindanlar var. Oradaki ışıklar bunlar. Sonra efendime söyleyeyim, şöyle bir hemen şey yapalım. Bu da arkadaşlar oyuna yeni gelen bloklar. Pur purpur blok, Purple Pillar, Purple Stairs, Purple Slab ve Endstone Bricks. Bunlar da arkadaşlar dediğim gibi End'deki e, End Dungeon'da yani bulunan blokların tamamı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi End'deyim. E, geldim Ender Dragon'un önüne. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık e, şunun belirli bir noktası var. Hani Ender Dragon'u öldürdüğünüzde yumurtası falan çıktığı yer. Burası arkadaşlar. Normalde başka yerlerde de olabiliyordu. Artık böyle tam ortasında arkadaşlar. İkinci bir e, aldığım bilgiye göre ki bakın bu kesin değil. Ne kadar hani e, doğruluğundan emin değilim ama anladığım kadarıyla artık e, Ender Dragon ateş püskürtebiliyor. Gerçekten ateş püskürtebiliyor. Ama dediğim gibi bundan emin değilim. Diğer bir bilgi arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi artık bazı hani böyle normalde biliyorsunuz bunların hepsini patlatıyordunuz. E, snowball falan böyle atıyordunuz. Bunları patlatıyordunuz. Ama artık bazıları işte böyle korumada. Bunları böyle kırıp böyle kafeste arkadaşlar böyle patlatacaksınız. Hani ilk önce bunları kırıyorsunuz. Ardından patlatıyorsunuz. Evet arkadaşlar, Ender Dragon'ı öldürdük. Ee, gördüğünüz gibi e, olması gereken yerde çıktı ve hemen şurada arkadaşlar bir de şöyle bir şey çıktı. Peki bu ne? Daha demin size gösterdiğim arkadaşlar e, End Dungeon'ın giriş yolu. Buradan böyle e, girmeniz için şöyle nedir o? E, Ender Pearl lazım. Bunu atıyorsunuz buraya ve girdiniz. Evet arkadaşlar, ışınlandık şu an. Ee, buradan geldik. Daha demin girmiştik. Buradan geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada çok değişik şeyler var. Peki bunlar ne? Bunlar arkadaşlar sadece e, end bu şeylerin end stone'un üstüne konulabilen. E, bunun adı Chorus Plant. Bunun adı da Chorus Flower. Değişik şeyler arkadaşlar. Tam olarak bunların ben ne işe yaradığını bilmiyorum. E, göreceğiz yani. Burada arkadaşlar böyle ararsanız e, şeyler çıkıyor. End e, dungeon'lar çıkıyor ki ben de şimdi aramaya gidiyorum. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu, uzun aramalarım sonucu bir tane e, buldum arkadaşlar End Dungeon. Gördüğünüz gibi arkadaşlar End Dungeon böyle bir şey. E, hani yer altında falan değil, böyle bir yerde, yer üstünde ve gerçekten çok hoş bir görüntüsü var. Acayip tatlı bir görüntüsü var. Ve benim bulduğum e, inanın bana küçük bir End Dungeon. Bu gerçekten küçük versiyonu. Çok daha büyükleri var arkadaşlar. Bir de şurada şöyle tatlı mı tatlı Gemisi var. Uçan gemi. Evet, bildiğiniz uçan gemi. Burada işte e, Magenta Stained Glass falandır filandır şey var. E, herkesin bildiği beacon mıdır nedir? Her yeri göstereceğim ben zaten şimdi size arkadaşlar. Gelin şöyle bir içine girelim. İçine girelim. Bak konuşamıyorum ben ya. Neyse dur bakalım. Geldik. Şuradan içeri girdik arkadaşlar. Bu arada burada e, her dungeon'daki gibi öyle fazla şey chest değil. E, bunda çok değişik bir hazineler var. Bu arada şunu da göstermek isterim. Bunlar yeni mob arkadaşlar. Hatta şöyle göreyim, göstereyim. Spawn Shulker diye bir şey. Bunlar böyle Shulker. Bildiğiniz Shulker diye bir şey arkadaşlar. Çok ilginçler. Böyle arada böyle arada bir böyle suratlarını gösteriyorlar. Sonra kapanıyorlar. Kapan abi. Bak heh. Bir de bunlar arkadaşlar böyle fazla vurursanız bazen direkt ölüyorlar. Bazense teleport oluyorlar. Başka bir yere gidiyorlar. Ee, bunların özellikleri ne derseniz. Game Mode sıfırı alıp göstereyim abi. Şöyle. Bakın bunlar. Oh. Böyle bir şey atıyor. Roket gibi böyle bir garip bir şey fırlatıyorlar. Bunlarsa geldiği gibi. Bir dakika gelsin. Aha geldi. Böyle arkadaşlar yer çekimine karşı koyuyorsunuz. Sizi havaya doğru uçuruyor. Peki bu ne biliyor musunuz? Bunun bir şeyi bir süre sonra gördüğünüz gibi bitiyor. Bu bittikten sonra en yukarıdan sizi aşağı doğru atıyor. Çok garip bir mob. O yüzden ben böyle şey yapacağım. Tamam abi ta- tamam hocam tamam. Evet bunlar kendilerini atmaya başladılar. Harikasınız. Ben sizi direkt öldü ya da yok. Siz kendi partinize devam edin abi orada. Neyse biz buradan çıkalım. Çıktık çıktık çıktık. Bu arada bayağı da güzel şey dizayn etmişler. Çok ilginç. Buralarda hep bunlardan var arkadaşlar. Benim çok sevdiğim yanı parkur var arkadaşlar. Ya bu acayip sevdim ben bunu. Parkur var. Bayağı böyle bildiğiniz parkurlar var. Hani şu çok hoşuma gitti burası. Bu oda acayip hoşuma gitti. Böyle gelmiş adamlar parkur yapmış. Bu parkurlardan geçmeniz lazım. Bir de zor yanı da bunlardan da var. Hani şöyle giderken şunlara yanlışlıkla bunların attığına kaçamazsınız. Hani hızlı olmanız lazım. Değdiğiniz anda bunların attıklarına havaya doğru uçacaksınız ama güzel bir yanı var. Evet, havaya doğru uçarken güzel yerde uçarsanız hani buraya kadar gelebilirseniz gerçekten iyi olur. Şöyle chestlerde gerçekten çok güzel şeyler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Knockback bir, Smite üç mesela Iron Sword. Iron Helmet bayağı da şeyleri var. yedi tane Iron Ingot. Böyle çok iyi şeyler var ki bunlar daha da iyileşiyor. Böyle iyi şeyler var hani. Şuradan biz böyle devam edelim. Böyle buralarda da hep var gördüğünüz gibi. Şöyle çıkalım. Buradan çıktık. Parkurları geçtiğimizi varsayıyoruz. Geçtik. Buradan böyle bir yer var ama ben şöyle bir gitmek istiyorum. Bakalım burada ne varmış. Burada bir şey var mı? Burada hiçbir şey yok. O zaman şöyle daha deminki gibi şuradan bir gidelim. Bakalım, ben bütün dungeon'ı gezmek istiyorum. Çünkü çok merak ettiğim bir dungeon bu. Hiç hani e, videodan önce de hiç gezme şansım olmadı. Bir tek dışarıdan gördüm. O yüzden şu an geziyorum. Ee, bakalım. Evet burada. Oo. İşte bahsettiğim şey bu. Sharpness üç, Knockback iki, Unbreaking bir Diamond Sword. Unbreaking iki, Protection dört, e, Chestplate.
Burada bir şey yok. Burada normal bildiğiniz Ender Chest var arkadaşlar. Buradan zaten daha üstüne çıkılmıyor. Çok güzel şeyler var yani. Hani buraya geldiniz mi gerçekten şey yapıyor böyle, hani dünyalar sizin oluyor. Hani acayip güzel eşyalar var burada. Bakalım burada ne var? Burada var mı bir şey? Burada bir şey yok. Burası öyle bir oda. Ee, gördüğünüz gibi bu arada bunlar da ışık saçıyor. Bir de şuradan gidelim. Buradan da arkadaşlar e, artık herhalde blok koya koya buraya gidiyorsunuz. Ben burayı hiç hani hiç görmedim. Bir de buraya ben bakayım. Bakalım neler var. Evet, burada şey varmış. Healing'de iki tane de Potion of Healing şey var. Ee, iksir yapma yeri. Ee, burada gördüğünüz gibi bir tane beacon var. Evet, burada da Iron Pickaxe varmış. Iron Boots varmış. Hocam sen bir çıkar mısın lütfen? Ve Diamond Boots. Böyle hep güzel şeyler. Bu nasıl uzamış oradan? Neyse. Tövbe tövbe. Yani çok güzel e, dungeon gelmiş arkadaşlar. Gerçekten çok hoş bir şey olmuş bu. Böyle de e, güzel şeyleri var. Ee, bakalım buralarda başka bakacak bir yer var mı? Daha da bakacak bir şey yok arkadaşlar. O zaman biz diğer özelliklerimize hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer özelliğimiz de e, oklarla ilgili. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuraya birkaç tane arkadaşımızı ekledim. Şimdi bu arkadaşlarımız üzerinde, üzerinde bu oklarla deney yapacağız. Peki bu arkadaşlar ne, yani bu oklar ne işe yarıyor? Öncelikle arkadaşlar şöyle Spectral Arrow diye bir şey geldi ki ben bu Arrow gerçekten ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. Hani tam olarak bilmiyorum ki zaten şu an bir şöyle bir görüntü hatası var. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Hani görüntü hatası var şu an. Zaten ilk snapshot olduğu için, snapshot olduğu için Snapchat dedim ya. Hani pek bir şeyi olmaz. Neyse arkadaşlar. Yeni gelen oklar arkadaşlar gerçekten acayip işe yarayan şeyler. Potion of mesela Night Vision, Potion of Invisibility, Potion of Leaping, Potion of Fire Resistance, Potion of Swiftness, Potion of Slow, Slowness, Water Bottle, Healing. Şöyle hemen ben bunları göstereyim. Mesela evet, salakça bir hareket yaptım. Bunu kullanmak için şöyle yapıyorum. Mesela Night Vision arkadaşlar, şöyle göstereyim. Ben bunu böyle yaparsam şu an bu arkadaşta Night Vision var. Hani karanlık olsa bile görebiliyor. Mesela bunu gittiniz bir arkadaşınıza yaptınız, onda artık Night Vision var. Diyelim efendime söyleyeyim. Şu Invisibility'yi zaten bunların üstüne göstereceğim. Gördüğünüz gibi şak yaptım, görünmez oldu. Hop, buna da atalım, buna da atalım. Bunlara atmayalım, onlara yazık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an görünmezler. Şöyle daha demin hangisine vurdum ben bilmiyorum. Buna vurmuşum herhalde, bilmiyorum. Neyse. Ee, böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar invisibility'miz var. Leaping var ki ben leaping'in tam olarak ne işe yaradığını bilmiyorum. Şöyle bakalım, bunların üstünde iş yok. Yanlış, görünmeze vurdum. Şöyle. Evet, bir efekti var artık. <laughs> Tam bilmiyorum arkadaşlar leaping'i. Şöyle geçelim ondan. Mesela ne varmış? Fire Resistance var. İşte Fire Resistance veriyor. Mesela Swiftness var. Onu şöyle göstereyim ben size. Mesela bir tane domuz nerede? Domuz, domuz, domuz. Pig. Evet, domuzu alalım. Sonra efendime söyleyeyim şöyle hop yap. Niye öyle bir şey oldu? Heh. Evet, koş. Tabii bu şey olduğu için, Swiftness bir olduğu için böyle salakça çok etki etmedi.
Bunun arkadaşlar merak etmeyin. Snapshot'ların ilerlerinde hani böyle daha fazla swiftness falan hepsini hallederler. Ee, şu an hani öyle çok üstünde durmamışlar çünkü. Ee, mesela şey var, water bottle var. Ee, bu yeni geldi. Şunlara şöyle bir bakın da healing var mesela. Bunu arkadaşınıza vurdunuz, e, heal veriyor. Harming, poison, regeneration, strength, weakness. Bu kadar arkadaşlar. Bir de bu var mesela. Bir şey denemek istiyorum ben şu an tam emin değilim olacağından ama. Ee, şöyle çok merak ettiğim bir şey. Şunun da işe yarıyor mu? Yaramıyormuş, evet yaramıyor. Bunlar ileride gelir arkadaşlar. Şu an bunun nasıl işe yaradığını şöyle göstereyim. Water. Water bottle geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, hemen göstereyim. Mesela bunu alıyorsunuz. Atıyorsunuz ateşe ve gördüğünüz gibi gidiyor. Hani şöyle her yer ateş. Şey yapamıyorsunuz. Al abi at. Hop gidiyor. Böyle iki karelik falan ya da üç karelik. Gördüğünüz gibi. Bakalım bir dakika üçe üç yapacak mı? üçe üç e, gidecek mi? Tam ortasına ben bunu bırakırsam. Yok, böyle bir şey gidiyor arkadaşlar. Artı şeklinde gidiyor. Zaten anlamışsınızdır. Bunlar şu an e, çok fazla etki yapmıyor. Mesela Blaze'e ve Ender, Enderman'e normalde biliyorsunuz su etki eder ama şu an bunlar etki etmiyor. Yakında snapshot'larda onları da güncelleyecekler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ayrıca oyuna e, yeni bir bitki eklendi. Yeni bir yemek eklendi arkadaşlar. Adı Beetroot. Gördüğünüz gibi Beetroot seed'i var. E, Bone Meal'la şunu şöyle büyüttükten sonra ben hemen bir Game Mode sıfırı alıp şuradan şöyle kırınca göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi bir adet Beetroot, iki adet de Beetroot Seeds verdi. Bunlar yeniyor arkadaşlar. Beetroot yenen bir şey. Tam olarak e, şeyini bilmiyorum, Türkçesini bilmiyorum. Aynı zamanda arkadaşlar bunlardan da e, çorba yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, ayrıca Shulker hakkında bir iki şey daha keşfettim. Şöyle hemen göstereyim. Şimdi Shulker'ımızı buraya koyduk ya. Hemen Game Mode sıfır alıyoruz. Attığı şeylere bir bakın. Şimdi bu birazdan açacak kendini ve bunu attı. Gördüğünüz gibi ben buna böyle vurursam bunlar gidiyor arkadaşlar. Hani öyle şeyiniz olmasın, sıkıntınız olmasın. Eğer bunları böyle vurabilirseniz bunları e, öldürebiliyorsunuz arkadaşlar. Ayrıca şu an gelmemiş büyük ihtimal ama şöyle göstereyim ben size. Şunu öldürdükten sonra yüksek ihtimalle, bakın tam bilmiyorum çünkü nereden çıktığını. E, iki tane şey düşecek arkadaşlar. Bir Chorus Fruit, bir de Popped Chorus Fruit. Hani pardon, bu düşecek. Bu da pişmiş hali arkadaşlar. Bunları yiyebiliyorsunuz. Aynı zamanda da bunları crafting table'a koyarak hemen şöyle bir göstereyim. Şöyle, tabi bu dediğim gibi Shulker'dan çıkacağı kesin değil. Bunu ben şu an sallıyorum, tamamen bir tahmindir bu. Niye bulmadı crafting table? Neyse, biz kendimiz bulduk. Şöyle de bir şey var. Mesela şöyle yaptım, pardon öyle değildi. Şöyle. Şunu aldıktan, evet gördüğünüz gibi purpur block yapıyor bunlardan. Bunu alıp da böyle dizdiğinizde zaten purpur slab. Hani bunlardan yapılıyor bunlar da. Şimdiden crafting göstermeyeceğim dedim ama bir iki tane göstereyim dedim işte. Evet arkadaşlar, ilk snapshot e, gösteriminin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Gün batımına doğru elime iki tane sopayı aldım ve selam yollayarak buradan e, bu bölümü de bitiriyorum. E, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen gerçekten like atmayı unutmayın. E, şöyle bir üç bin like, dört bin like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. E, Dediğim gibi bu arada arkadaşlar bütün gelen snapshotların e, böyle böyle tek tek videosunu çekeceğim. Eğer şimdi bu snapshot'ta unuttuğum bir şey varsa e, lütfen kusura bakmayın. Hani unuttuğum ya da yanlış dediğim bir şey varsa kusura bakmayın. Ayrıca snapshot'ı nasıl kullanacağım diyecekseniz crack'ler için bilmiyorum ama premiumlar için arkadaşlar e, edit profile'dan, hani oyuna girerken profile'dan, edit profile'dan oradan snapshot'lara izin vererek en üstteki snapshot'ı yani on beş W otuz bir A'yı seçerek oyuna girebilirsiniz arkadaşlar. Bu bölümden de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.